Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi yeni dizimiz Gülcemal dizisini konuşacağız. Yepyeni bir dizi başlıyor biliyorsunuz ki. Bakalım bu dizinin konusu, hikayesi neymiş, neler anlatıyormuş? Bununla ilgili güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum tabii ki de. Kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre artık videoya geçelim. Bakalım bu Gülcemal dizisi neymiş, ne anlatıyormuş, bununla ilgili konuşmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar çok kısa bir şekilde hikayesini anlatacağım. İki karakterin birbirinden nefret etmesiyle başlayan bir tanışmasını anlatıyor. Tabii ki de daha sonrasında bu nefret zamanla aşka dönüşüyor. Hatta öyle bir aşk yaşıyorlar ki bayağı tutkulu bir aşk yaşıyorlar. Yani açıkçası bana birazcık klasik Türk dizisi gibi geldi. Bundan birkaç video öncesinde dizi sektörünün ne kadar değiştiğinden bahsediyordum. Farklı hikayeler, farklı senaryolar deneniyor diyordum. Ve onun üzerine 2-3 hafta sonra böyle bir dizi başlıyor. Yine bana göre klasik bir dizi açıkçası. Çok da diziyi böyle yermek istemiyorum ama benim aldığım vibe ilk fragmandan, ikinci fragmandan, üçüncü fragmandan aldığım vibe bu şekilde açıkçası. Düşüncelerimi söyleyeceğim ilerleyen dakikalarda. Şimdi Gülcemal ve Deva karakterini kısa kısa konuşmaya başlayalım. Gülcemal karakteri çocukluğundan beri anne sevgisi görmeden büyümüş. Hatta çocuk bile olamamış birisi. Yani sevmeyi ve sevilmeyi çok fazla bilmeyen bir karakterimiz. Hatta babasının ölümüne şahit olmuş. Bu yüzden hem hayata karşı hem de annesine karşı bayağı bir öfkeli bir kişilik Gülcemal karakteri. Ama tabii ki de kalbinin bir köşesini hep sıcak tutmayı başarmış. Kötülerin karşısında, iyilerin yanında yardımsever, cesur bir karakter de aynı zamanda. Deva karakteri de aslında bir tık Gülcemal karakterine benziyor. O da aynı şekilde dışarıdan bakıldığında çok soğuk bir karakter gibi gözüküyor. Ama yine o da korkusuz, güçlü ve inatçı bir karakter. Kabuğu kırıldıktan sonra gerçek Deva'nın nasıl biri olduğunu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Yani kısaca hikaye şu: Gülcemal ve Deva karakterinin ilk karşılaştıklarında birbirlerinden nefret etmesiyle başlayan ve zamanla çok büyük, çok tutkulu bir aşka dönüşme hikayesini izleyeceğiz. Tabii ki bu aşk nasıl bir aşk olması gerekiyor hikayenin devam etmesi için de? İmkansız bir aşk olması gerekiyor ve tabii ki de bu aşk imkansız bir aşk olacak. Bana açıkçası birazcık klişe geldi dediğim gibi ilk başta da. Hatta şöyle söyleyebilirim tabiri caizse, Hercai dizisinin şehirli versiyonunu gördüm ben fragmanda. Tabii birinci bölümü izledikten sonra daha net bir şekilde konuşabilirim ama yani beni pek bilmiyorum ya.
O 2-3 video önce konuştuğum işte senaryoların artık çok değiştiği, hikayelerin çok farklılaştığını konuştuğum anlarda böyle bir dizinin başlaması açıkçası beni pek de mutlu etmedi. Tabii ki de ilk bölümü izleyeceğim ben de sizler gibi. Nasıl bir dizi olduğunu çok merak ediyorum. Umuyorum ki güzel bir dizi olur. Umuyorum ki benim düşündüğüm gibi klişe bir dizi olmaz. Ama fragmandan aldığım vibe bu şekilde. Bir de üstüne üstlük şöyle bir şey bekleniyor. Fox TV'nin en çok izlenen dizisi olmaya adaymış. O şekilde bekleniyormuş. Fox'un en çok izlenen dizisi olacakmış Gülcemal dizisi. Bilmiyorum. Umarım öyle olur. Umarım dedikleri ve düşündükleri gibi olur ama çok da böyle diziyi izlemeden kötü yorum yapmak istemiyorum. Ama tabii düşüncelerimi de paylaşmak istiyorum sizlerle. Bunun dışında oyunculuklar gayet iyi. Oyuncular gayet iyi. Zaten çok sevilen oyuncular. Oyunculardan yine bir sıkıntı olmayacaktır ama konu itibariyle Hercai'ye benzetilmek istendiğini düşünüyorum. Çünkü Hercai biliyorsunuz ilk başladığı zamanlarda ilk 1-2 sezon inanılmaz tutmuştu. Herkes Hercai'yi izliyordu. Bu da şehirli bir değişik versiyonunu izleyeceğiz diye düşünüyorum. Belki de öyle bir dizi olma ümidiyle başlanılacak bir dizidir. Tabii onu da bilmiyorum ama bakalım nasıl olacak. Bana göre klişe, konusu klişe. Oyunculara diyecek hiçbir sözüm yok tabii ki de ama konu itibariyle bana bayağı bir klişe dizi geldi açıkçası. Yani iki düşman ailenin birbirlerine aşık gençleri, imkansız aşkı anlatan bir hikaye izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Dizi bu arada uyarlama bir dizi değilmiş. Zaten genelde bu tarz diziler, töre tarzı diziler hep bizden çıkıyor. Uyarlama ben hatırlamıyorum açıkçası yabancıların bu şekilde bir dizi yaptığını. Genelde hep bizden çıkıyor. Bakalım nasıl bir dizi olacak. Çok da fazla kötü yorumda bulunmak istemiyorum ama benim düşüncelerim, benim diziyle ilgili fikirlerim bu şekildeydi. Başka çok fazla anlatacak bir şeyim yok. Dizi dediğim gibi uyarlama bir dizi değil. Alıntı bir dizi değil zaten. Yeni töre dizimiz hayırlı olsun diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım bu imkansız aşk nasıl zamanla imkanlı bir aşka dönüşecek ve imkanlı aşka dönüştükten sonra onları neler bekleyecek aileleri tarafından, ne tür baskılara maruz kalacaklar. Zaten klasiktir. Çok da fazla tahmin etmesi zor değil bana göre. Bence siz de aynısını düşünüyorsunuz. Bakalım saracak mı dizi? Bakalım beğenecek misiniz? Bakalım izlenecek mi? Günü Perşembe günü. Rakipleri gerçekten çok fazla var ama Fox en çok izlenen, kanalın en çok izlenen dizisi olmaya aday bir dizi olduğunu söylüyormuş. Bakalım nasıl olacak? Göreceğiz arkadaşlar. Başka bakıyorum anlatacak pek bir şeyim yok sanırım. Daha ne anlatabilirim ki bu klişe dizi hakkında? Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum.
Gülcemal dizisi böyleydi. Siz neler düşünüyorsunuz? Gerçekten diziyi izledikten sonra çok merak ediyorum yorumlarınızı. Sevdiniz mi? Beğendiniz mi? Diziyle ilgili gelecekte neler olacak veya gelecek vaat eden bir dizi mi? Bunları da yorumlar kısmına belirtirseniz çok çok sevinirim. Artık videoyu kapatabilirim bence. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.